Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar fakir güvenli ev yapacağım. Ama bana ne olduğunu sorarsanız Mahmut arkadaşlar, bilim adamı Mahmut beni dönüştürdü. Bu karaktere büründü. Ama ben Fasfakirim. Güzel olmuş mu arkadaşlar, yorumlara yazın. Eski kıyafetime dönmemi istiyorsanız da yine yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hemen arkadaşlar fakir güvenli ev yapacağız. Zaten game moddayım. Yaratıcılık moddayım. Hemen arkadaşlar toprak alalım. Çünkü fakir olduğumuz için topraktan yapacağım. Bu topraktan yapacağım. Böyle tabanı kıralım mı? Yok, kırmayalım. Şöyle güzel. Şimdi kapıyı buradan mı yapsam? Buraya verelim kapıyı. Tamam, buradan koydum. Şöyle. Burası kapı olsun. Tamam. Kapıyı da koyduk. Hemen şöyle şuraları kapatalım. Kapattık. Şöyle bir tane de böyle çekelim. Cam nasıl yapsam? Çok cam olmaz. Zaten fakir evi. Cam pahalıya patlar. Bir tane cam koyarım. Arkaya koyarım onu da. Şöyle kırdım. Tamam. Buradan da böyle gidelim. Tamam. Şöyle kapattım. Arkaya diklemesine koyacağım. Şöyle bir tane cam. Buraya cam koysam direğe geliyor. Bu da, o zaman bu da direğe gelsin. Böyle. Şuraya da koysam. Tamam, güzel bir dekor oldu. Öne koymama gerek var mı? Fırlatıcı koyarım. Şöyle şuralara. Buraya koyarım. Buraya koyamıyorum. Nasıl oldu bu kapı? Buraya kapı koymamız lazımmış. Aa, olmadı. O zaman tek kapı yapalım. 2 blok, 2 blok da buradan. Buraya bir tane, buraya da bir tane. Tamam. Şöyle burayı da kapattım. Yanlış çektim. Yine bir yüksek olsun da biraz ferah olur evin içi. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü böyle videoların gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Şöyle şuraya koyalım. Burayı böyle açık bırakacağım. Önden güzel gözüküyor. Yanlara hiç cam koymayacağım. Gerek yok. Şöyle tamam. İnce cam koyalım da. Çünkü kalın cam pahalıya patlıyor. Tamam. Koydum. Şimdi buraya cam çekeceğim. İnce cam yazalım. İnce cam. Cam yok. O zaman cam yazalım. Heh, çıktı. Bu camdan koyacağım. Bunun toprak yerinde yok mu ya cam? İnce olarak siyah var. Kahverengi. Evet, kahverengi koyacağım. Şöyle kırdım. Tamam. Güzel oldu mu? Oldu. Arkaya normal mi cam koysam? Normal koyalım. Cam yazdım. Şöyle tamam. Böyle daha güzel olur. Tamam. Buraya da koydum. Tamam.
Şimdi bunun tavanını yapmam lazım. Tavan da hangi şeyden yapayım? Andezitler falan pahalı olur. Taş da pahalı olur. Şu neymiş? Bu da pahalıya benziyor. Görmedim. Çimenden yapalım ya. Çimen. Şöyle. Çimen ucuz. Şöyle. Buraya koydum. Güzel. Bu tavanımız bir kat daha yapalım ya. Bu kesmedi beni. Tamam. Şöyle yaptık. Diğer katı bu podzoldan koysam nasıl olur? Üstüne koydum mu? Ha, duruyor. Farklı bir şey. Tamam. Olabilir. Şöyle şunu kıralım. İlk kat. Üçüncü kat. Ve dördüncü kat. Dört. Böyle bakalım. Bir tane daha çıkabilirim ya. Bir tane daha çıkayım. 5. 6 yapalım ya. 6 6. Büyük olsun ev. Baya büyük oldu. Şöyle. Burayı da şöyle yapalım. Tamam. Yine o camların aynısını yapacağım. Aynı dekorda. Şöyle koydum. Tamam. Burayı da şöyle koyalım. Çok değişik oldu arkadaşlar. Normal bir ev değil. Biliyorum. Ama güzel olacak yani. Çünkü fasfakir yapıyor yani. Ben mimarım. Mimar olduğum için güzel olacak. Şöyle koydum. Tamam. Şimdi şurayı kıralım. Tamam, buraya da koyalım. Bu podzol neden yapılıyor arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü ben bilmiyorum. Bu çok değişik bir şey ya. Üstü filan. Podzol. Şöyle buraya da koydum. Tamam. Buraya en uzun camlardan koyacağım. Boylaması uzun olsun. Şöyle tamam. Buraya da koyduk. Şimdi burada iki tane var. Şimdi buraya yer oluyor. Bundan bir yüksek. Şöyle. Tamam, bura tavan oluyor. Yine buradan geldik. Burayı kırdık. Buraya da cam. Tamam, camları da koyalım da görelim nasıl olduğunu. Bu yan taraflara balkon yapabilir mi? İki taraflı balkon olabilir. Tamam. Şuraya da koyalım. Şöyle. Tamam. Güzel oldu arkası. Bunları da mı uzatsak şöyle? Buraya uzatamıyoruz. Buraya koyarım. Sonra bundan koyduk mu? Şuraları kıracağız. Böyle daha estetik durur. Tamam, güzel. Şimdi yana şey yaparım. Önü ne yapalım?
Öne de balkon yapabiliriz. Şöyle bir balkon. Şimdi burada kapı olabilir. Bir tane kapı olsun. Tamam. Şurada yine fırlatıcı koyabilirim. Aa, yanlış kırdım. Buraya. Bunu da koyalım. Sonra bir boş bırakıp şurayı şöyle boylamasını camla da kapatırım. Kahverengi camla. Tamam. Güzel. Buraya bir kapı koyalım. Kapı yazalım. Kapı. Nasıl bir kapı koyalım? Kahverengi koyalım ya. Koyu meşeden. Güzel durur. Şöyle tamam. Baya fakir oldu ya. Camı da koyduk. Tek şuraları koyduk. Fırlatıcı koymam lazım. Fırlatıcıyı koydum. Şuraya şöyle. Güzel. Şimdi bunun tavanını kapatmam lazım. Tavanı nasıl kapatsam? Çimenden mi kapatalım? Yine farklı bir şeye bakalım. Tahta ucuz değil mi ya? Tahtadan mı kapatsam? Ya da kum da olabilir. Bu kum şeyleri var ya. Bölük basamak. Ha, bundan kum taşından. Çünkü bu da ucuz yani. Şöyle. Güzel. Bununla dışına da şey verebilirim, dekor. Renk katması açısından. Tamam. Bura farklı oldu. Şöyle yapacağım. Şuraya şöyle yapalım. Bu cam ya. Bu camı böyle güzel göstersin. Buraya da böyle yaptım mı? Şöyle bir göz. Buraya zaten ne yapacağım? Çimenden yapacağım. Şöyle bir. 1, 3 çıktık mı yeter ya. 3 çıktık mı çok mu kapatır? Şöyle yapalım. Of ya, dedemin tarlasına geldim. Patates topluyorum ya. Patatesi de çok seviyorum. Yemek istiyorum ama. Şöyle kıralım arkadaşlar. Dedeme gideyim. Bunları vereyim. Sonra gideyim borç para alayım. Şurada bir tane arsa gördüm. Verimli tarlamış. Burayı alacağım ve zengin olmaya çalışacağım. Şöyle aldım, 18 tane buğdayım oldu. Dedeme gidelim. Motosiklete biniyorum hemen şöyle. Yavaş yavaş gidelim. Tarlası da güzelmiş ya, verimli toprak. İnşallah benim de tarlam olacak. Dedem para verirse tabii. Şöyle gidelim. Tı. Aralardan geçiyorum ha, hızlıyım. Mahmutlar kaçılın. Aa, tavuk. Tavuğu öldürek var ya. Yerim akşama. Gel la buraya, gel la buraya, gel la buraya. Kaçma, kaçma. Gel. Oh, tavuğumuz da var.
Yerim akşama. Oh. Şöyle gidelim. İndik. Dedemin evi de bura arkadaşlar. Burada da şey var. Yeni mahsul ekmiş. Ne ekmiş galiba? Tohum ekmiş de. Galiba buğday çıkacak. Dedemin tarlası çok ya. Dedem çok zengin. Ben fakirim. Bana hiç para vermiyor. Şöyle gelelim. Dedem burada mı? Dede! Burada mısın?
Buradayım yavrum, buradayım. Ne yapıyorsun?
İyiyim dede. Sana buğdayları getirdim. Şöyle bırakıyorum hemen. 18 tane buğday çıktı.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Dede sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle evlat.
Bana borç para verebilir misin?
Ne kadar istiyorsun?
Bir 10.000 lira versen yeter.
Şu sandıkta olması lazım. Al, sonra getirirsin faiziyle.
Ne kadar faiz istiyorsun dede?
%10 faiz isterim.
Ne? %10'u ben nasıl ödeyeyim dede?
Ödersin ödersin.
Tamam dede, of ya, alayım bari. Şöyle hepsini alayım arkadaşlar. Dedem fakir kalsın. Al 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 al. Tamam ya. Fazla geldi. Şöyle gidelim, o tarlayı alalım. Şöyle bineyim. Daha gidip şey almam lazım. Tohum alacağım. Odun alacağım. Toprak alacağım. Ekmemiz lazım. Şöyle yavaştan gidelim. Mahmut nasılsın?
Hani iyiyim la, sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim. Bu tarla satılık galiba. Tabela asmışsın da ne kadar istiyorsun?
Anne 8.000 lira versen yeter.
Tamam ben alıyorum hemen 8.000 lirayı atayım şöyle. Şöyle atayım sana. Yeter mi bu kadar Mahmut?
Hani yeter yeter, zaten sen fakirsin, çok almayacağım.
Hadi görüşürüz Mahmut. Şu tabelayı da kıralım. Artık bizim bura arkadaşlar. Şöyle alalım. Oh, aldık valla, kapısı da böyle. Şimdi buraya su getirmem lazım. Şurada fidancı abi vardı, gidelim. Bakalım bize ne verecek. Fidancı abi, fidancı abi. Bana fidan verebilir misin?
Ne kadar istiyorsun?
Valla ne kadar varsa verirsen güzel olur ya. Ben de bilmiyorum şimdi arsanın ne kadar metrekare olduğunu.
Tamam tamam, şu sandıkta var. Hepsini alabilirsin, sonra getirirsin. İade olur.
Tamam, ne kadar istiyorsun?
64 lira versen yeter evlat.
Tamam şöyle atayım hemen 64 liranı. Hadi hayrını gör.
Sağ ol sağ ol.
Şöyle alalım şuradan. Oo, tohumlar var. 3 tane tohum alalım. Şöyle su bu kadar yeter. Bir tane çapa alalım. Yeter bunlar ya. Toprak da almam lazım. Toprak alalım. Şöyle şurayı parayı bırakırım, sonra alırım. Toprak şu an önemli. Suyu da aldık. Kemik tozu da bir tane alalım. Şöyle gidelim. Toprağımızı aldık ve koyalım toprağa. İnşallah yeter bu kadar toprak. Odun da lazım galiba yanları kapatmak için. Odun da alalım ama bir metrekare boşluk bırakacağım. Böyle yapacağım. 2 tane koyayım arkadaşlar. Sonra arasından su gidecek. Oduncu abiye gideyim, odun alayım ya. Bir tane 64'lük almam lazım. Oduncu abi, odunun var mı?
Sandığa bakman lazım. Galiba yok diye biliyorum.
Bakayım, yok abi.
Vallahi kalmamış kardeşim ya.
Ne yapacağım ki? Sonra alırım ya geldiğinde. Şimdi odun kırmak istemiyorum. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Görüşürüz evlat.
Şöyle gidelim arkadaşlar. Odunumuz yok ya. Odunsuz yaparız biz de. Şöyle buraya su gelecek. Burayı da ikişerli yapalım. Böyle koyalım arkadaşlar. Allah, tarlamız çok güzel oluyor. İnşallah güzel bir verim alırız arkadaşlar. Zengin oluruz. Şöyle aldık. Şurayı kıralım arkadaşlar. Ha. Buradan da su gitse. Şurayı Şöyle yapacağım. O çitleri kırarız ya. Ya da kırmayalım. Kırsak mı ki? Boş verin arkadaşlar ya. Çitler dursun şimdi. Şöyle çekelim bunları da. Hı. Şimdi şurayı bir şey yapalım. Su taşmasın. Burayı da kapatalım. Burayı yanlış koyduk. Burayı kalayalım. Suyumuz burada arkadaşlar. Vallahi yeter galiba 4 tane kova su. Şöyle koyalım. Buradan da su koyalım. Yetmiyor ya. Çok alıyormuş su arkadaşlar. Şuradan su koyalım. Hı. Yeter bence ya. Gideyim alayım şu kovaları atayım şuraya. Alırım sonra eve koyarım. Satarım arkadaşlar. Para lazım. Gideyim biraz daha su alayım geleyim. Şuradan alalım. Su, tohum. Kemik tozu da alalım biraz. Tamam. Şöyle suyu da koyalım. Buraya da koyalım su. Allah Allah dolmuyor arkadaş ya. Çok su yedi. Tamam bu kadar yeter. Çapamızı alalım. Zaten ikinci sıradaymış. Hemen buraları şöyle yapalım arkadaşlar. İnşallah güzel olacak ya. Vallahi tarla da büyükmüş. Ben bu kadar beklemiyordum. Çok ektik arkadaşlar. Şöyle 3 tane kaldı. Tamam bitti. Allah bozduk. Zıplamayalım arkadaşlar. Heh, şöyle çapaladık. Şimdi ne yapacağız? Kemik tozu vardı. Şurada hemen büyütelim. Oh buğdaylarımız oluyor hemen. Şöyle büyütelim. Büyü büyü büyü. Şöyle oh çok güzel oluyor ha. Bunlarla gideyim ekmek yapayım bari ya. İleride belki ekmek fırını açarım. Fırın açarım, satarım ekmek olarak. Bitti. Gideyim biraz daha şey alayım. Kemik tozu alayım arkadaşlar. Şöyle hemen. Kemik tozu da az kalmış adamda. 64 lira verdik ama bir sürü mal aldık. <laughs> Aman duymasını zam yapar filan. Gerek yok arkadaşlar. Ucuz alalım. Zaten fakiriz, çok kazanmıyoruz. Öyle oh. Ne güzel ha. Buğdaylarımız çok hızlı büyüdü arkadaşlar ya. Vallahi hormonu bastık. Kemik tozunu. Şöyle oh. Vallahi ben önümü bile göremiyorum arkadaşlar. Çok uzadı ya. Oh. Vallahi ne güzelmiş ha. Tamam. Böyle gideyim. Çok güzel, çok güzel. Allah büyüdü arkadaşlar. Başka arsa olursa alırım ya. Bu paralar da bende kalsın. Sandık yapalım koyarız arkadaşlar evimizde. Evimde hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kim böyle? Burada çıksın böyle ya. Bu ne arkadaş ya? Çık. Allah. Yatağım da böyle bir şey arkadaşlar. Sokaktan buldum vallahi. Baksanıza kirepası. Çıkmıyor pisliği. Camları da böyle yaptık. Şöyle açalım. Burayı da ekelim ya dedemin tarlasını. Ondan habersiz ekeyim de. Alırım belki şeyleri. Buğdayları alırım arkadaşlar. Kendime satarım. Dedemin haberi olmaz. Şöyle hemen iki tanesini de büyütelim. Şöyle oh. Allah ne büyüdü ha. Arkadaşlar gideyim böyle elimle şu odun kırayım da balta yapıp 10-15 tane balta alsam şuraya hemen yanlarını kapatırım. Çapala kırayım öyle ya. Kırar mıyım? Kırarım arkadaşlar. Yavaş olur. Sonra seriden bir balta yaparım. Öyle.
Kırıl kırıl kırıl. 3 tane oldu. Hemen şöyle alalım. Buraya bir çalışma masası. Sonra eve yol koyarım bunu. Bunu böyle yaptık. Bir çubuk yapalım arkadaşlar hemen şöyle. Çubuğumu da yaptım. Çubuktan bir tahta balta. Çok güzel. Hemen baltayla kıralım arkadaşlar burayı. Evet, kırıyoruz arkadaşlar. Balta çalışmadı arkadaşlar ya. Şöyle kırayım 3-5 tane. Bu kadar yeter ya bence. Şunları atayım şöyle hemen bir para atayım da geleyim. Bu kalsın sonra. Gideyim sonra kırarım ya. Sıkıldım. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Bay bay. Hadi görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar tek blok oynuyorum. Altımda bir tane blok var arkadaşlar. Çimen, hemen şöyle göstereyim. Bunu kıracağım arkadaşlar. Kırıyoruz ve böyle değişiyor arkadaşlar. Bakın odun geldi. Şöyle odunumuzu da kıralım. Yani burayı genişletip arkadaşlar ev yapacağım, tarla yapacağım, her şey yapacağım arkadaşlar. Ben çünkü fas fakirim. Yine fakir kaldım arkadaşlar. Mahmutlar da yok. Ne yapacağım ben burada? Şöyle dönüştürdüm arkadaşlar. Şunu da böyle bölmem. Yok, böyle değilmiş arkadaşlar. Hemen bir masa yapıyorum. Çalışma masası. Şuraya bir koyalım. Şöyle oh koydum arkadaşlar ha. Allah çok güzel gidiyor ha adamız. Aa, elma çıktı arkadaşlar. Elmayı ben çok severim. Şöyle kıralım arkadaşlar. Elmayı da yeriz arkadaşlar ya. O yine odun geldi. Oo, vallahi çimen bayağı çıkıyor ya. Oh oh, toprağımız oldu arkadaşlar. Toprak önemlidir. Aa, ne diyor? Aa, 10 tane daha. Galiba level atlamamız lazım arkadaşlar. Levelle gidiyor. Taş devri var işte. Demir devri var. Yani öyle gidiyor arkadaşlar. Şöyle genişlettim. Tekrar kırmaya başlayalım. Böyle videoları istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ben de çekerim. Şöyle kırayım arkadaşlar. Aha, domuzcuk geldi arkadaşlar. Merhaba domuzcuk. Şöyle gidelim ya. Ne yapacağım ben domuzcuğu? Bize koyun lazım, inek lazım. Sütünü içeriz. Şöyle kıralım. Yine bir şey çıktı. Oo, yumurta çıktı. Dur bakayım, yumurta atayım. Belki şey çıkar arkadaşlar. Civciv çıkar. Attım. Aa, çıkmadı. Aa, boş çıktı. Şunu da kıralım arkadaşlar hemen. Kırıl kırıl kırıl. Yine odun geldi. Çimen geldi. Level atlayamadık arkadaşlar daha ya. Toprağı genişletelim şuraya. 8 tane toprağımız olmuş arkadaşlar. Şöyle. Oo, vallahi bayağı genişlettik ha. Allah, düşecektim arkadaşlar. Aman düşmeyelim burada. Şöyle kıralım. Oo. Daha ne kadar gidecek bu ya? Taş gelmiyor. Aa, taş geldi gitti. Allah Allah.
Şöyle odunumuzu da kıralım. Aha. Şeyler geliyor. Çakıl taşı geliyor arkadaşlar. Şunları çevirelim ya. Odunumuzu da aldık. Şöyle tekrar kıralım. Sandık. Oo, su geldi arkadaşlar. Suyu ne yapalım? Su dursun ya. Şimdi dökmeyelim arkadaşlar boşu boşuna. Bir tane daha çıkarsa sınırsız su yaparız. Şöyle yine bir çakıl geldi. Çakıllar düşüyor zaten ya. Allah Allah. Bakayım. Oo, ağaç geldi arkadaşlar. Meşale geldi. Şu ağacı dikelim şuraya. Büyüsün arkadaşlar. Şöyle kıralım. Aha, level atlıyordu arkadaşlar. Yuppi. Şöyle. Suyu da şuraya koyalım mı ya? Şöyle. Aşağı doğru gideriz. Tamam, toprağımız olmuş 7 tane. Şöyle koyalım. Genişletelim arkadaşlar burayı ya. Küçücük alanda ne yapalım burada? Evet, geldi. Baya toprak veriyor arkadaşlar. Şöyle. O odun verdi.